Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün birlikte doğru, doğru parçası ve ışın konusunu işleyeceğiz ve bunların birbiriyle durumlarıyla alakalı birkaç detay daha öğreneceğiz. Sene başından beri spoiler yayınlarıyla hazırlamış olduğumuz diğer 5. sınıf videolarımıza ulaşmak isterseniz aşağıda açıklama kısmındaki linke ya da şu an sağ üst köşedeki i butonuna basarak ulaşabilirsiniz. Ve tabii yeni videolarımızı da kaçırmak istemiyorsanız aşağıdan bildirim butonunuzu aktif edebilir, kanala destek olmak için beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. İlk olarak geçen hafta video sonunda sorduğum soruyu birlikte çözelim. Tabii bu videonun sonunda da yine bu konuyla alakalı sürpriz bir sorum var. Onu çözmeyi unutmuyorsunuz. Hemen başlayalım. Bilgisayar almak için 3000 TL biriktiren Kemal parasının %85'i ile bilgisayar almış. Buna göre Kemal'in kaç lira parası kalmıştır? Hemen öncelikle 3000'in %85'ini hesaplayacağız. Sonra 3000'den çıkarıp kalanı bulacağız. Bunu hesaplarken 3000 %85'i kesire çeviriyorduk. 85 bölü 100. Ardından buradaki 3000'i 100'e bölüyorduk. 3000'i 100'e bölersek 0 0 götürür 0 0 götürür 30. Ve bu 30'u yukarıdaki 85 ile çarpıyorduk. 85 çarpı 30. 0 kere 5 0, 0 kere 8 0, 3 kere 5 15, elde 1, 3 kere 8 24, 1 de elde 25. Topladık 2550 TL. Evet, bilgisayara harcanan parayı bulmuş olduk. Şimdi kalanı bulmak için sadece çıkarma yapmamız yeterli. 3000'den 2550'yi çıkarıyoruz. 0'dan 0 çıktı 0. Buradan yok. Ele gittik, onda da yok. Buradan aldık. Bunda kaldı 2. Burası 10 oldu. Bu da buna verdi, kaldı 9. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 5 çıktı 4. 2'den 2 çıktı 0. Evet, toplamda 450 TL'si kalmış. Cevap da B şıkkı olacak. Evet, umarım sen de soruyu doğru çözmüşsündür. En azından geçen haftaki konuyu da tekrar etmiş olduk. Hemen yeni konumuza başlıyoruz. Geometrinin temel kavramları ve çizimlerden bahsedeceğiz bugün. Doğru, doğru parçası ve ışın konumuz. Burada doğru aslında en temel geometrik şekildir. Temel anlamda sonsuz tane noktanın düz bir çizgi üzerinde yan yana gelmesiyle oluşan geometrik şekle deniyor. Fakat biz buna iki taraflı, sonsuza kadar uzayan iki tarafında ok olan şekil olarak da ifade edebiliyoruz. Burada doğrunun iki farklı gösterimi var. Bir, et kenarına şöyle küçük bir harf yapıyorsun. Genelde D harfi, T harfi, K harfi gibi harfler kullanılır. Bunları yazıyorsun ve gösterimine de D doğrusu ya da D'nin üzerine bu şeklin aynısını çizerek gösteriyorsun. İkinci gösterim ise bu doğrunun üzerinde iki farklı nokta belirliyorsun. İsimlerini büyük harfle gösteriyorsun. Daha sonra bunu gösterirken Ya AB'yi direkt yazıyorsun ya da AB yazdıktan sonra üzerine şeklini çiziyorsun. Yani bak AB yazdın ya, her iki tarafı da açık. Yani iki tarafından da sonsuz. Bu da sana üzerindeki şekilden doğru olduğunu gösteriyor. Geçelim. Şimdi bu doğrunun mesela tuttun tam bu doğruyu şöyle şuradan kestin. Kırmızı olan aralıklarını şöyle aldın. Sadece şu kısmı. Burası A, burası B olsun. İşte bu kısma da biz doğrunun parçası olduğundan dolayı doğru parçası diyoruz. Bunu gösterim şekli de şöyle. Yine AB şurada var diye yapmıştık. Onun gibi AB yazıyorsun, AB yazıyorsun. Ya üstüne çizgiyi koyuyorsun şekildeki gibi. Ok yok ama dikkat edin. Ok olursa doğru olur. Ya da her iki tarafından böyle köşeli parantez yapıyorsun. Yani kapalı, her iki tarafı da sınırlı olduğunu gösteriyorsun. İkinci durum, bu doğrunun, yukarıdaki doğrunun bir tarafından kesiyorsun. Diğer tarafı sonsuza kadar gidiyor. Şöyle AB olduğunu yine farz edelim. Buna da ışın deniyor. Işını da yine AB, AB olarak yazdın ya. Ya üzerine okun gitme yönüne göre A'dan B'ye doğru bir ok çiziyorsun. Ya da sadece sınırlı olan tarafa köşe koyuyorsun. Köşeli parantez koyuyorsun. Mesela buradan bunu görünce ne anlayacaksın? A'dan B'ye doğru bir ışın olduğunu anlayacaksın. Mesela sana dedi ki M, N. Buraya koydu. O zaman ne olacak? N'den M'ye doğru bir ışın olacak. Bu şekilde anlayacaksın. Tamam. Doğru, doğru parçası ışın nedir ve nasıl gösterilir öğrenmiş olduk. Şimdi sıra sende. Videonu durdur ve cevapları bul bakalım. Burada sembolle göstereceksin. Burada da şekilleri çizeceksin. Hemen başlayalım. Birinci şeklimizde her iki taraftan sınırsız. O zaman bu bir doğrudur. Ya KL derim ya da KL der üzerine ok çizerim. Bir tarafta ok çizerim. B şıkkı bakın M tarafından sınır var. O zaman bu bir ışındır. Şimdi hangi taraftan gidiyor? M'den N'ye doğru gidiyor. O zaman MN diyorum. M'yi kapatıyorum ya da MN diyorum. M'den N'ye doğru çiziyorum. C şıkkı yine bir ışın. Bak bu tarafı kapalı. O zaman P'den R'ye doğru bir ışın ya da P'den R'ye doğru bir ışın diyebilirsin. C şıkkı D'den de E'den de sınırlı. O zaman bu bir doğru parçası. DE yazıp her iki tarafa sınır koyabilirsin ya da DE yazıp üzerine doğru parçası çizebilirsin. D şıkkı sınırsızdır. Bak küçük harfle gösterim yapmış. O zaman M doğrusu diyebilirsin. Ya da M yazıp üstüne küçük m tabi ok çizebilirsin.
E şıkkına geldik. Yine bu da iki tarafı sınırlı, yani bir doğru parçası. GS yazıp iki tarafı kapatabilirsin ya da GS yazıp üzerine doğru parçası çizebilirsin. Evet, bu şekilde. Bir de verilenleri nasıl çizeceğiz ona bakalım. Mesela PF, bak P tarafı sınırlıysa o zaman bu bir ışındır. Burası P, burası F. Bu P'den F'ye doğru bir ışındır. B şıkkı FE. Her iki tarafı sınırlı, o zaman bu bir doğru parçasıdır. F, E. S. C şıkkı ST. Bakın her iki tarafa giden bir ok var. O zaman bu bir doğrudur. S, T. Her iki tarafı sınırsız. H, I, bakın sadece H'ye I'yi yazmış. Sınır var mı? Yok. O zaman bu bir doğrudur. H, I. AB ışını. Üstünde ışın var. A'dan B'ye doğru. A'dan B'ye doğru bir ışın. E şıkkı S'den U'ya doğru bir ışın. S'den U'ya doğru bir ışın olarak göster. Evet, bu şekilde burada 12 adet soru vardı. Tamamını çözdüysen doğru, doğru parçası ışın nedir ve nasıl gösterilir iyice öğrenmiş olduk. Tamamsa geçiyoruz. Şimdi konuyla ilgili iki test çözeceğiz. Yine durdurup çözmek isteyenler çözebilirler. Ben devam ediyorum. Bir soruda hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında bize bir doğru vermiş. MN doğrusu. Doğru şekilde mi gösterilmiş? Evet. LK doğru parçası B şıkkı. İki tarafı sınırlı mı? Evet. C şıkkı YZ her iki tarafı sınırlı. Her iki tarafı sınırlı mı? Evet. D SR ışını. SR ışını fakat dikkat. Bu ne olacaktı? S tarafı kapalı olacaktı. Çünkü bu tarafı sınırlı. Oysa burada R tarafı demiş. Bu ifade yanlış diyoruz. Evet, bu sorunun cevabı D şıkkı olacak. İkinci soruya gelin. Diyor ki yukarıdaki şekilde hangisi yoktur? Tek tek inceleyeceğiz. A şıkkı diyor ki A'dan B'ye doğru bir ışın vardır diyor. Bakalım A'dan B'ye doğru bir ışın var mı? Evet, bak kırmızıyla gösterdim. Var. B şıkkı AC iki tarafından sınırlı, yani doğru parçası vardır diyor. AC doğru parçası var mı? Evet, bakın onu da maviyle göstereyim. Bu maviyle gösterdiğim kısım AC doğru parçasıdır. Evet, bu da var. C. C'den A'ya bir ışın vardır diyor. Bak C'den A'ya doğru bir ışın var mı? Bu tarafa doğru sonsuzluğa gidiyor mu? Hayır. C şıkkı yanlışmış. D'de AB doğrusu diyor. Yine burada AB doğrusu da vardır. Şöyle sileyim. Onu da gösterebiliriz. Bakın AB doğrusu nerede? Burada AB doğru parçası şuradan şuraya kırmızıyla gösterdiğim yer. Bu da vardır.
Konumuzun ikinci bölümünde de bu doğrular birbirine göre nasıl dururlar ona bakacağız. Bunun için 4 farklı durumumuz var. Biri, bu doğruların mesela iki D ve K doğrular olsun. Bunlar hiç birbirine değmezse, yani şöyle dümdüz gidiyorlar sonsuza kadar ve hiçbir yerde birbirlerine değmiyorlar. İşte biz buna paralel doğrular diyoruz. Paralel doğruların sembolü de aynen paralel şekilde durduklarına benziyor. D yan iki tane çizgi K diyorsun. Eğer bunu görürsen paralel anlamına geliyor. 2. Bunlar çapraz olarak gidiyorlar ve bir yerde kesişiyorlar. İsmi de buradan geliyor. Buna kesişen doğrular diyoruz. Bunlar genelde tek bir noktada kesişirler. Böyle A noktası gibi isimlendirebiliriz. Üçüncü durumumuz ise bu kesişme durumunun aradaki açının tam 90 olduğu durum. Bak şuradaki açının değerini bilmiyoruz. Fakat eğer bu aradaki açı tam 90 derece olursa biz buna dik kesişen doğrular diyoruz. Dik kesişen. Son durum ise tamamen birebir üst üste duruyorlar. Sen bunları sadece bir doğruymuş gibi görüyorsun. Yani bu böyle gidiyor. Üstüne bir tane mavi var. Tam üzerinden geçiyor. Yani bir taneymiş gibi görünüyorlar. Bunlara da çakışık doğrular diyoruz. Yani iki doğru bir düzlem üzerinde, bir zemin üzerinde dört farklı şekilde görünebiliyormuş. Özet geçelim. Ne olabilir? Paralel olabilir, kesişebilir, dik kesişebilir ya da çakışık olabilirler. Evet, şimdi sıra sende. Burada verilen 4 tane seçenekte bu doğruların durumlarını yazmanı istiyorum. Hadi 5 saniye bekliyorum. Durdur ve çöz bakalım. Bu soruyu çözerken şöyle yapıyorsun. Bak doğrular sonsuza kadar gidiyor değil mi? Böyle sonsuza kadar gittiğini hayal ediyorsun. Bunlar sonsuza kadar giderse bir yerde değerler mi birbirine? Hayır, değmezler. İşte bundan dolayı biz buna ne diyoruz? Paralel doğrular. Ve nasıl gösteriyoruz? E paraleldir F şeklinde gösteriyoruz. B şıkkı bak. Ben bunları uzattığımda, hatta başka renkle uzatayım. Bak bu böyle düz gidiyor. Bu da çapraz ona doğru yaklaşıyor ve şurada kesişiyorlar. Biz bu duruma ne diyorduk? Kesişen doğrular diyoruz. C şıkkı. Bak bu D doğrusunu böyle uzattığımda ne oluyor? Burada kesişiyorlar. Ve açısı da tam 90 derece, tam dümdüz indiği için 90 derece oluyor. Buna da dik kesişen diyoruz. Ç'ye geldik. Sonuncu durumumuz. Onu da yapalım. Ne yapacağız? Yine uzatıyorum. Uzattığımda şurada kesişiyorlar. Buna da yine kesişen doğrular diyoruz. Evet, bu şekilde dördünü bulduysan tebrikler.
Dersimizin 3. bölümünde de iki noktanın birbirine göre durumuna bakacağız. Burada A ve B noktalarımız var. Bakın şekilde sayıları da vermiş. Bunlar üzerinden yorum yapacağız. Burada cümleleri iyi okumak gerekiyor. Biz doğruların birbirine göre durumunu bulurken şöyle diyeceğiz. Mesela A noktası B noktasından 3 aşağıda 2 solda diyeceğiz. Bu şekilde tarif edeceğiz. Bunu yaparken de A ve B noktalarının birbirine göre durumları diyor ya. Burada iki farklı durum vardır. 1. A'nın B'ye göre durumu. Burada B'ye göre dediği için B'den yola çıkıyorsun. Tamam mı? Bak şimdi B'den yola çıkıp A'ya gideceksin. 1, 2, 3, 4, 5 ne yaptık? Yukarı gittik. Kaldığımız yerden 1, 2, 3, 4, 5, 6 sola gittik. Demek ki A'nın B'ye göre durumu neymiş? 5 yukarı 6 sol. İkinci durum, şöyle yazalım. B'nin A'ya göre. Burada da yine ne yapıyorsun? Sana söylenen ikinciye göre karar veriyorsun. B'nin A'ya göre dediği için A'dan yola çıkıyorsun. Bunu da başka renk yapalım, siyah yapalım. A'dan yola çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 aşağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sağ diyoruz. Bu arada bunların yeri önemli değil. Mesela önce sağ solu sonra aşağı yukarıyı da yazabilirsin. Yani sen buna 6 sağ 5 aşağı desen de bu da doğru olacak. Yani her ikisi de aynı şeyi ifade ediyor. Tamam. Evet, mevzuyu anladın. Ne yapacaksın? A'nın B'ye göre derse B'ye dediği için burada B'den A'ya doğru gideceksin. Evet, şimdi birkaç örnekle olayı pekiştirelim. 4 farklı soru var. Hemen bakalım. Diyor ki K noktalarının L noktalarına göre. L'ye göre dediği için hep L'den K'ya gideceğiz. Başlayalım birinciden. Buradayım. 1, 1 yukarı gittim. Hizasına geldim. Evet, demek ki neymiş? 1 yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Sola. Geliyorum buraya. L'den K'ya gideceğiz yine. 1, 2, 3, 4, 4 yukarı. 1, 2, 3, 4. 4 sağ. Burası yukarı. Şunu düzelteyim. Okuyamayan arkadaşlarımız için. Yukarı. C'ye geldik. Ne diyor? K'nın L'ye göre. O zaman L'den K'ya gideceğim. Tam üstünde durduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yukarı. Sağ sol var mı? Yok. L'den K'ya gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Sola. Evet, bu şekilde noktaların birbirine göre durumlarını da anlamış olduk. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Hemen ekranda gördüğünüz bu soruyu çözüyorsunuz. Cevabınızı yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Ayrıca takıldığınız bir konuları paylaşmak istediğiniz mevzu olsa onu da yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Hemen ödevinizi vereyim. Beni spoiler yayınlarından takip ediyorsan 160, 163, 167 ve 168'deki bütün soruları çözüyor. Kendi kitaplarından çalışacak arkadaşlar da en az 2 test çözüyorlar. Anlaştık. Videolarımız devam edecek sevgili gençler. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan kanala abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer ders videolarına da ulaşabilirsin. Bir dahaki videoda görüşürüz.